Evet, şimdi Sagalassos Antik Kenti'ne geldik. Sizlere kısaca Sagalassos'un tarihinden bahsedeceğim. Milattan önce on dördüncü yüzyılda biz burasının adını Hitit kaynaklarında biliyoruz. Hitit kitabelerinde Savalasa'daki Luvi Dağ Kalesi olarak geçiyor burası. Şimdi kent arkamızda gördüğünüz işte bir çeşmesi var ve etrafındaki pınarlarla, sularla çok ünlü. Ve arkamda gördüğünüz aslında dağlar şu anda çıplak. Fakat milattan sonra yedinci yüzyıla kadar bu dağlarda sedir, çam gibi ağaçlar vardı. Daha sonrasında tabii kent milattan önce altıncı yüzyılda Pers hakimiyetini görüyor. Ondan sonra Helen, Helen dönemini görüyor. Roma dönemine geliyor. Milattan önce yüz otuz üçte Romalılar buraya geldiklerinde kent Romalılarla her zaman iyi geçiniyor. Ve Romalılar kentten şu şekilde bahsediyorlar. Romalıların dost ve müttefiki ilk Pisidya kenti diyorlar. Çünkü bu bulunduğumuz yer Pisidya bölgesi. Daha sonrasında kent tabii Roma döneminde Akdeniz'e giden çok güzel bir yolla donatılıyor. Romalılarla iyi geçindiği için Roma eserleriyle çok güzel donatılıyor. Arkamızdaki Antoninler Çeşmesi bundan bir tane örnek. Daha sonrasında milattan sonra altıncı yüzyılda bir veba salgını maalesef kente musallat oluyor. Milattan sonra yedinci yüzyılda kent bir deprem görüyor. Ondan sonra pek belini doğrultamıyor. Milattan sonra on ikinci yüzyılda da İskender Tepesi var. Onu size göstereceğim. Son Sagalassoslar Selçuklular geldiğinde o İskender Tepesi'ne gidiyorlar. Görüşmek üzere Sagalassos'tan.